Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün yine hepimize oha dedirtecek bir deney var karşımızda. Dediler ki yumurtanın üzerinde yürünmez. Ben dedim ki yürünür. Biliyorsunuz yumurta biraz hassas bir madde. Üzerinde yürürsek kırılır dediler. Bakalım yürüyebileceğiz mi? Ben hemen deneyime geçmek istiyorum. Hızlıca ayakkabılarımı çıkarıyorum. Hazırız. Görüyorsunuz 6 çarpı 10 yani 60 tane yumurtadan böyle kendimize bir yol yaptık. Onları dizdik. Bakalım şimdi ilk adımımızı atacağız. Elbette kırılan yumurtalar olabilir ama biz bunu minimum en az düzeyde görmek istiyoruz. Bakalım ne olacak? Haydi hayırlısı, gazamız mübarek olsun. Evet, yavaşça adımımızı attık. Bir tane kırıldı sanırım. Şimdi nasıl geçeceğim karşıya hiç bilmiyorum. Hop. Bir tane daha kırdım. Duyuyorsunuz sesleri. Bilmiyorum duyuyor musunuz? Biraz zor oluyor. Evet. Evet. Son adımda hiç kırmadım arkadaşlar. Şimdi yavaşça, çok iddialı konuştum. Henüz bitmiş de değil. İnemiyorum. Evet. Evet. Şimdi bakalım kaç tane yumurta kırmışız. Bakıyorum ilk adımımda bir tane yumurta kırmışım. Evet, güzel, başarılı. İkinci adımımda hiç yumurta kırılmamış. Üçüncü adımımda da hiç yumurta kırılmamış. 10 tane yumurta sağlam. Dördüncü adımımda yine bir firemiz var. Bu zorlu yolda bize eşlik eden yumurtalardan birini kaybetmişiz. Ve son iki adımımda evet müthiş, hiç yumurta kırılmamış. Demek ki neymiş? 6 çarpı 10, 60 tane yumurtadan yalnızca 2 tanesini kırmışız. 58 tanesi sağlam. Bence başarılı bir yürüyüştü. Amacıma ulaştığımı düşünüyorum. Biliyorsunuz biz deneylerimize oha üzerinden puanlar veriyoruz. Eğer hiç yumurta kırmamış olsaydım ben bu deneye ohannes verecektim. Ama iki yumurta kırıldığı için ben bu deneye orta oha veriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için Oha Diyorum kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.